Evet arkadaşlar. Çok üzgünüm çünkü benim kavun gücü hesabım, yani tabletim e, ha, Toolbox bir şey tarafından, böyle yeşil bir tane konuşan bir şey tarafından ele geçirildi. Ve ben de ve açılmadı daha da tabletim. Ama biz bunu bir şekilde düzelttik. Ve şu anda yaptık. Ama YouTube'um YouTube'umun şu anda kanalı bir daha başlattı. Yani neden ben de bilmiyorum. Kanalım şu anda silindi. İstediğiniz kadar arayın, çabalayın ama hiçbir şekilde bulamazsınız şu anda. Kanalım bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakın. Bakın abone olmazsanız ve like atmazsanız yeter ama. Bakın eski abonem de anca otuz yedi abone oldu. otuz yedi abone nedir lan? otuz yedi abone nedir? Bu kanal bir yüzleri görecek arkadaşlar. Bu kanal yüzleri görmezse kanalımı kapatacağım. Artık hiç YouTube'a çekmeyeceğim. Yani inşallah abone olursunuz, like atarsınız. Bildirimleri açarsınız, yorum atarsınız. Yorum en güzel şey bakın. Yorum atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorum atın. Yorum atın. Mesela bay bay. Görüşürüz.